Evet arkadaşlar, bugün şu anda ekranda gördüğünüz introyu nasıl yapabilirsiniz mobil cihazlarınızdan, bunu göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Evet, öncelikle PixelLab'ı açtık ve buradan Image Size bölümüne gelerek boyutumuzu ayarlıyoruz. Buraya arkadaşlar bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapıyoruz. Bu sayede video boyutumuza uygun bir konum alacak. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yaptıktan sonra hemen benim size aşağıda linklerini verdiğim bir adet fotoğraf var. Bu fotoğrafı buraya ekliyoruz import kısmından. Galeri diyoruz daha sonra ve benim dediğim gibi burada hemen bakıyorum. Burada dediğim gibi, e, arka planlar var. Hemen ekledim arka planımı ve OK diyorum. Bunu ekledikten sonra bunun boyutunu yüzde yüze getiriyoruz. Relative size'dan yüzde yüz yapıyoruz. Daha sonra bunu hareket etmemesi için kilitliyoruz arkadaşlar. Ve yapmak istediğimiz logoyu buraya eklememiz gerekiyor. Öncelikle galeri diyorum ve ben buradan global kanalımın, e, şeyini, logosunu ekleyeceğim. Hemen geliyorum ve logomu buraya ekliyorum. Logomu ekledikten sonra yapmamız gereken bir takım işlemler daha var arkadaşlar. Öncelikle logomu tam ortaya almak istiyorum. Boyutunu otuz beş yapacağım arkadaşlar. otuz beş bunun için gayet iyi bir rakam olacaktır. Daha sonra bunu yaptıktan sonra bunu, bu ikisini birleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar öncelikle. Bu iki katmanımızı birleştiriyoruz. Bunları birleştirdikten hemen sonra yapmamız gereken işlem, buradan Erase Color bölümümüz var. Bu istediğimiz bir rengi yok etmemizi sağlıyor. Ben buradan otomatikmen beyazı yok etti zaten. Yine bu katmanımızı kilitliyoruz ve arka planımızı transparan yapıyoruz. Yapmamız gereken tek bir işlem kaldı PixelLab için. Tekrardan import diyeceğiz ve buradan bir adet texture ekleyeceğiz arkadaşlar. Yine benim size aşağıda verdiğim pakette texture linkimiz var arkadaşlar. Şu şekilde bir texture arkadaşlar. Bunu yazımıza güzel bir şekilde ekleyebilmek için buradan Erase Color diyorum ve şuradaki kahverengi, koyu kahverengi tonlarını seçiyorum. Daha sonra toleransı biraz artırıyorum ve, e, texture'ın yoğun olduğu yerlerden birini şu şekilde ekliyorum. Biraz daha küçülteceğim arkadaşlar ve yoğun olduğu yerlerden şöyle ekliyorum ve to back diyerek en arka kısma bunu gönderiyorum. Daha sonra bunun render'ını alıyorum.
Daha sonra KineMaster'a geçebiliriz. KineMaster'a geldikten sonra medya bölümüne tıklıyoruz. Buradan arka plan kısmından siyah bir arka plan ekliyoruz. Daha sonra az önce PixelLab'da hazırladığımız görselimizi buraya katman olarak ekliyoruz. Bunu ekledikten sonra bunu tam ekran yapmamız gerekiyor. Bu yüzden buradan ayrılmış ekran bölümünden yapabiliriz. Yine aşağıda verdiğim linklerde bir adet e, böyle gümüş gibi renk geçişli bir görsel var. Hemen onu buraya ekliyorsunuz yine katman olarak ve keyframe'lerden bir uçtan diğer uca gönderiyoruz arkadaşlar. Öncelikle en baştaki keyframe'imize geliyoruz ve şu şekilde kaplayacak şekilde bu bölüme alıyoruz. Daha sonra sondaki keyframe'imize geliyoruz ve bunu da diğer tarafa alıyoruz. Şu anda ben ekran kaydı aldığımdan dolayı birazcık kasıyor arkadaşlar. Ama sizde kasmayacaktır. Şu an şöyle konumunu ayarladım ve bunu en arkaya gönder dedim. Şu anda aslında arkadaşlar çoğu işlemimiz bitti diyebilirim. Hemen bunu bir render alıyoruz arkadaşlar. Render aldıktan sonra hemen bunu kullanmıyoruz. Daha sonra ben hemen katmanlarımı siliyorum. Ben daha önceden render almıştım. Bu render aldığımız videomuzu yavaşlatıyoruz. Bu sayede daha sinematik bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Şu an benim aşağıda verdiğim linkler sayesinde bu kadar e, yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada global kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki linklerden abone olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Video güçlendirme ve video zayıflatma yaparak da başında ve sonunda açılma ve e, kapanma ekleyebiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Ve bunu render alarak gayet güzel bir şekilde videolarınızda kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki bildirimleri de açabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar yorumlarda falan uzun zamandır yazdığınız Discord sunucumuz sonunda açıldı. Açıklamaya linkini ekledim. Oradan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ayrıca şu anda güncel olarak Discord sunucumuzda bir adet de çekiliş var. Ona da katılmış oluyorsunuz Discord e, sunucusuna katıldığınızda. Aşağıdaki linklerden Discord sunucuma gelerek tüm bunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolara erken erişimde vereceğim Discord sunucusuna özel. Aşağıdaki linkten dediğim gibi gelebilirsiniz.